Taylar virajı döndüler. Son dört yüze girildiğinde de dört numaralı Silent Treatment iki boy farkla liderliğini sürdürüyor. İkinciliğe üç numaralı Power Song girdi. Rakibine yaklaşmaya çalışıyor. Son iki yüze girilirken dört numaralı Silent Treatment bir buçuk boy farklı önde. İkincilikteki üç numaralı Power Song rakibine bir adım daha yaklaştı. Son yüze yaklaşılırken dört numaralı Silent Treatment önde. Dışarıdan üç numaralı Power Song geliyor. Son metreler dört numaralı Silent Treatment kazanıyor. üç numaralı Power Song ikinci, iki numaralı Metal Heart üçüncü, beş numaralı Small Burgaz dördüncü, bir numaralı Destructor'da beşinci oldu. dört numaralı Silent Treatment Gökhan Kocakaya ile kazandı. Atlar bu sırayla virajı döndüler. üç numarada Katı Zamanı son dört yüze girildiğinde de bir boy farklı liderliğini sürdürüyor. İkincilikte iki numarada Endorfin var. Üçüncülükte de dört numarada Kalbimdesin. Safkanlar bu sırayla son iki yüze yaklaşıyor. üç numarada Katı Zamanı liderliğini yine iki boy farkla devam ettiriyor. Dıştan yaptığı ataklarda dört numarada Kalbimdesin ikinciliğe girdi. Öndeki Katı Zamanı'na yaklaşmaya çalışıyor. Son yüze girildi artık yarışta üç numarada Katı Zamanı iki boy farkla liderliğini sürdürüyor. Son metreler üç numarada Katı Zamanı kazanıyor. dört numarada Kalbimdesin ikinci, iki numarada Endorfin üçüncü, bir numarada Endgame'de şu anda fotoyu geçiyor. O da dördüncü oldu. üç numarada Katı Zamanı Selim Kaya ile kazandı.
Orta kulvardan altı numaralı Magic Selector'a yüklendi. Daha geriden dıştan üç numaralı Captain Fantastic, onun dışından beş numaralı Flexim'in çabalarıyla Safkanlar son üç yüz metreye girdi. altı numaralı Magic Selector'a, bir numaralı Altan'la başa baş. Daha geriden üç numaralı Captain Fantastic, onların dışından da beş numaralı Flexim'in atakları var. dört Safkan arasında kıyasıya birincilik mücadelesi. Captain Fantastic geliyor. Liderliği alıyor ve koşuyu da Captain Fantastic kazanıyor. beş numaralı Flexim'in ikinci, bir numaralı Altan üçüncü, altı numaralı Magic Selector'a dördüncü, iki numaralı Brave the Storm'da yarıştan beşinci olarak ayrıldı. Yaşlı kurt Captain Fantastic genç yetenek Ali Yıldız'la kazandı. Liderliği iki numaralı Brave Champion almıştı. bir numaralı The Protector'da dört yüzden sonra ataklarını artırdı. Rakibinin yanına geldi ve kısa süre sonunda buluştular. Son iki yüz metreye girildiğinde dışarıdaki bir numaralı The Protector liderliği iki numaralı Brave Champion'dan alıp yarım boy kadar fark yaptı. Son yüz metreye yaklaşılırken bir numaralı The Protector yarışın lideri, iki numaralı Brave Champion'da ikincilikte bir numaralı The Protector ve birincilik Mustafa Çiçek'le geliyor yine. iki numaralı Brave Champion ikinci, üç numaralı Ground Speed'de yarıştan üçüncü olarak ayrıldı. dört numaralı Klein'ın start almadığı bu koşuda bir numaralı The Protector Mustafa Çiçek'le kazandı.
Şimdi teşviklere başladı. Farkı azaltmaya çalışan isim. Daha geride en dıştan üç numaralı Treasure Island'ın gayretleri de var. Son dört yüzde liderliğini koruyor altı numaralı Furu Furu. iki boy geride Percy Jackson ikincilikte. Altın Sima içeride üçüncülükte. Daha geride Hood River, Treasure Island ve Galioğlu var. Fakat son iki yüzde mücadele öndeki altı numaralı Furu Furu ve dışına çıkan dört numaralı Percy Jackson arasında. altı numaralı Furu Furu liderliğini koruyor. Percy Jackson'ın gayretleri var içeride. Altın Sima ve Hood River'da var. Fakat altı numaralı Furu Furu çıktığı gibi kazanıyor. dört numaralı Percy Jackson ikinci, yedi numaralı Hood River üçüncü, bir numaralı Altın Sima dördüncü, üç numaralı Treasure Island beşinci oldu. Faruk Ayral koşusunu altı numaralı Furu Furu Eray Çizik'le kazandı. Riyakar önde, dışına çıktı altı numaralı Super Bella. İçeride iki numaralı Riyakar. İki boy gerisinde dışta altı numaralı Super Bella mücadelesi başladı. Son iki yüze doğru gidiliyor. iki numaralı Riyakar direnmeye çalışıyor. altı numaralı Super Bella onu yakalamaya çalışıyor. Şimdi yakaladı iki safkan baş başa. Riyakar direnmeye çalışırken Super Bella yüklendi, liderliği aldı son ellide. altı numaralı Super Bella şimdi bir boy kadar fark yapıyor ve kazanıyor. iki numaralı Riyakar ikinci oldu. üç numaralı Tale of the Dream üçüncü. dört numaralı Lumberhurst dördüncü. beş numaralı Night Flyers da beşinci bitirdi yarışı. altı numaralı Super Bella Selim Kaya ile kazandı.
Safkanlar bu şekilde düzlüğe çıktı. beş numaralı Tehon Merero lider, dıştan temposunu artırıyor. bir numaralı Can Velo ikinciye yerleşti. İçeriden de Line Tomo'nun atakları var. Şimdi dışarıdan gelen bir numaralı Can Velo koşudaki liderliği az farklı aldı. Ortadan tazelemeye çalışıyor Tehon Merero. İçeride de üç numaralı Line Tomo var. üç safkan arasında kıyasıya mücadele var. bir numaralı Can Velo az farklı önde, içeriden Line Tomo geliyor. üç numaralı Line Tomo geliyor. Can Velo'yu yakalıyor ve geçiyor. Bir numaralı Can Velo ikinci oldu. Dört numaralı Nine Trees üçüncü olurken beş numaralı Tehon Melero dördüncü, iki numaralı Çepni de yarıştan beşinci olarak ayrıldı. Seri ikinciliklerine son verdi üç numaralı Line Tomo. Ahmet Çelik'le kısa vadede dokuz mücadeleyi kazandı.
Evet, You Are Just Fine baskısını artırdı. Mother's Love May'e yaklaştı. İki safkan ön planda. İçeride Power of Hakim iki buçuk boy geride Lupelin, Sarımamba dışlarından Haaland'ın gayretleri de var. Son iki yüzde iç kulvardaki Mother's Love May'e direnmeye çalışıyor. Power of Hakim geliyor. Dışlarında da You Are Just Fine var. Daha geride Sarımamba da mücadeleye katılmaya çalışıyor. Bariyer dibinde dört numaralı Power of Hakim liderliği aldı. Mother's Love May'e mücadeleyi bırakmıyor ancak dört numaralı Power of Hakim önde. dört numaralı Power of Hakim Ercan Çankaya ile kazanıyor. sekiz numaralı Mother's Love Maya ikinci, yedi numaralı Sarı Mamba üçüncü, iki numaralı Haaland dördüncü, altı numaralı You Are Just Fine beşinci oldu. Koşuyu dört numaralı Power of Hakim Ercan Çankaya ile kazandı. Bir numaralı Gaye Can liderliği almaya çalışıyor. Dışında Günçe Kız var. Heyfa biraz tempo kaybetti içeride. Kayıp İnci'nin gayretleri var. Kılıç, Kılıç Aslı'yla birlikte. Evet, içeriden yedi numaralı Kılıç Aslı geldi ve liderliği aldı Kılıç Aslı. Günçe Kız'ın daha geride Öznilay'ın gayretleri var fakat bariyer dibindeki yedi numaralı Kılıç Aslı farkı üç dört boya kadar çıkardı. Orta kulvarda on numaralı Şirin mi Şirin, dışında on numaralı Özdinay var fakat son metreleri rakiplerinden kurtulmuş bir şekilde kolay bir şekilde uzak ara önde geçen yedi numaralı Kılıç Aslı Ercan Çankaya ile kazanıyor. on numaralı Şirin mi Şirin ikinci, dokuz numaralı Özdilay üçüncü, sekiz numaralı Naziko dördüncü, altı numaralı Kılıç Kızı da beşinci oldu. yedi, yedi numaralı Kılıç Aslı Ercan Çankaya ile kazandı.
Şimdi dışarıdan gelen sekiz numaralı Özgün Vera rakibini düzlüğün hemen başına yakaladı. dört yüzün sonrasında liderliği ondan aldı. Farkı da bir buçuk boya kadar çıkardı. Ortadan üç numaralı Batukan'ın atakları var. Batukan'ın dışından iki numaralı Jet Çelik kendini göstermeye çalışıyor. Aralardan altı numaralı Karonur da öndeki mücadeleye katılmaya çalışan bir diğer isim. Bariyer dibine dalan yedi numaralı Kral Hüseyin'le birlikte. Pistin ortasında sekiz numaralı Özgün Vera koşunun liderliğini yapan isim. iki numaralı Jet Çelik onu yakalamaya çalışıyor. Ancak son yüze gelinirken sekiz numaralı Özgün Vera halen lider. Fark iki boy kadar. iki numaralı Jet Çelik'in takibi devam etse de sekiz numaralı Özgün Vera koşuyu kazanıyor. iki numaralı Jet Çelik koşuyu kazan, kazan ikinci oldu. bir numaralı Gün Mete koşudan üçüncü olarak ayrıldı. yedi numaralı Kral Hüseyin ve üç numaralı Batuga ise tabelanın dördüncü basamağı için yakın aile çizgi geçti. Kararı varış hakemleri verecek. Antalya'da ilk koşu maiden mücadeleyi sekiz numaralı Özgün Vera, jokeyi Ercan Çankaya ile kazandı. Bir miktar avans almayı başardı. Aralarda da üç numaralı Unseen Power kendini göstermeye çalışıyor. Dışarı doğru açılan dört numaralı Salikatör'le birlikte ancak kolay bir tempo var. üç numaralı Unseen Power için o geldi, rakibini yakaladı. Bakalım koşunun kalan kısmında nasıl bir sonuç ortaya çıkacak. Geriden de dört numaralı Salikatör kendini gösterdi. Ortalarında da bir numaralı Tayfun var. İçeride üç numaralı Unseen Power liderliği aldı. Farkı buralarda yarım hatta bir boya kadar çıkardı. İkincilikte bir numaralı Tayfun takibini sürdürüyor. Dışarıda dört numaralı Salikatör üç numaralı Unseen Power koşuyu kazanıyor. bir numaralı Tayfun ikinci oldu. dört numaralı Indikatör koşudan üçüncü olarak ayrılırken iki numaralı Ninja koşudan dördüncü olarak ayrıldı. üç numaralı Unseen Power Antalya'da beşinci koşu handikap on dört mücadeleyi Ercan Çankaya ile kazandı. Bu koşuda beş numaralı Maysan Ateş ve altı numaralı You Got This start almadı.
Yine daha geriden en dıştan Koca Efe'nin, içeridense Gürayhan'ın gayretleri var. Son üç yüzde mücadelenin seyri değişti. Dıştaki yedi numaralı Tunç da liderliği almaya çalışıyor. İçeride Gürayhan, en dışta Koca Efe var. Bariyer dibinde üç numaralı Gürayhan. Ortada Tunç da, en dışta da Koca Efe mücadelesi başladı. üç safkan rakiplerinden ayrıldı. İçeride üç numaralı Gürayhan, ortada yedi numaralı Tunç da, en dışta dört numaralı Koca Efe mücadelesi var. Koca Efe geldi. Liderliği almaya çalışıyor. İçeride Gürayhan, ortada Tunç da mücadele bırakmıyor. Burun burada mücadele. Koca Efe son hamlesiyle geliyor. Gürayhan'la birlikte geçiyorlar potayı. İki safkan gayet zevkli bir mücadele izletti bizlere. Dıştaki dört numaralı Koca Efe mi? İçerideki üç numaralı Gürayhan'la kazandı. Az sonra foto finişte göreceğiz. yedi numaralı Tunç da üçüncü, sekiz numaralı Tumbul Çiçeği dördüncü, beş numaralı Kutadgu'yu da beşinci oldu değerli izleyenler. Evet, iki safkan, üç numaralı Gürayhan iç kulvardaydı. Hemen dışında dört numaralı Koca Efe vardı. Hangisi kazandı? Az sonra foto finişte göreceğiz.
dört numaralı Serdar Efe pisti ortaladı. Ortada altı numaralı Baskın Soy ikincilikte, geriden üç numaralı Holigan'ın en dıştan bir numaralı Tabib'in ataklarıyla son iki yüz metreye girilirken liderliğini Serdar Efe sürdürme çabasında Baskın Soy'a yakalandı. altı numaralı Baskın Soy liderliği alırken ortalarına doğru şimdi üç numaralı Holigan geliyor. Son yüz elli metreye girildikten sonra dışarıda Baskın Soy, içeride Serdar Efe, iki rakibinin arasından Holigan çıkıyor ve koşunun liderliğini alıyor. Bu iş bitti diyor. üç numaralı Holigan koşuyu da kazanıyor. dört numaralı Serdar Efe ikinci, altı numaralı Baskın Soy üçüncü, bir numaralı Tabip dördüncü, beş numaralı Badreftar da yarıştan beşinci olarak ayrıldı. üç numaralı Holigan Ali Mehdi Altın'la kazandı. Ve atağa kalkan Iron Line dokuz numaralı Obrada son üç yüz metrede lider girmeyi başardı. İkincilikte yedi numarada Iron Line var. Üçüncülükte on beş numarada Oğlum Fırat var. Son iki yüz metreye girilirken de liderliğini dokuz numaralı Obrada sürdürüyor. yedi numaralı Iron Line'ın, on beş numaralı Oğlum Fırat'ın gerilerden yine Kaan Er'in atakları olsa da dokuz numaralı Obrada beş altı boy farklı önde. Mesafe de fark etmiyor artık onun için. Obrada diye yazılıyor. Kalite diye okunuyor. on beş numaralı Oğlum Fırat ikinci oldu. on dört numaralı Kaan Er üçüncü olurken yarışın dördüncüsü yedi numaralı Iron Line beşincisi de on iki numaralı Primus oluyor. dokuz numaralı Obrada o bir satış koşusu galibi. dokuzuncu kez kazanıyor satış koşusunu. Muazzam bir başarı. on bir yaşında. Onu konuşmaya kelimeler yetmiyor. Ali Mehdi Altın'la kazanıyor Obrada.
Bir numaralı Baba Oluş lider, farkı dört boya kadar çıkardı. İkincilikte içeride dört numaralı Carpatino var orta kulvarda. Ataklarını sıklaştırmaya çalışıyor iki numaralı Glorious Life. Pistin ortasında altı yedi boy farkla liderliğini sürdürüyor bir numaralı Baba Oluş. Orta kulvardan iki numaralı Glorious Life daha geriden. beş numaralı mister Demirayak'ın çabaları var. Son iki yüze yedi sekiz boy farkla bir numaralı Baba Oluş lider girdi. Önde artık yalnız kaldı. Yarışın keyfini sürmeye başladı. bir numaralı Baba Oluş kazandı yarışı. beş numaralı mister Demirayak ikinci oldu. iki numaralı Glorious Life üçüncü. sekiz numaralı Colostrum dördüncü olurken dört numaralı Carpatino yarışı beşinci olarak tamamladı. bir numaralı Baba Oluş Ali Mehdi Altın'la kazandı.
Bir numaralı Külünç Ağası son dört yüz metreye giriliyor. Dışta bir numaralı Külünç Ağası. Orta kulvarda altı numaralı Tusen son dört yüz metreye girildikten sonra bu iki safkan arasında birincilik mücadelesi sürüyor. Bir numaralı Külünç Ağası az farkla lider. İçeride altı numaralı Tusen de mücadeleyi bırakmadı. Son iki yüz metreye girilirken bu iki safkan yan yana oldular. Dışarıda bir numaralı Külünç Ağası, içeride altı numaralı Tusen son yüz metreye girildi. Bir numaralı Külünç Ağası ve Tusen mücadelesi hala devam ediyor. Bir numaralı Külünç Ağası, içeride altı numaralı Tusen. Potaya kadar devam ettiler. Son hatayla Külünç Ağası kazandı. altı numaralı Tusen ikinci, beş numaralı Taytungu üçüncü, yedi numaralı Yelboğa dördüncü, dört numaralı Taşkın Baba da beşinci oldu. bir numaralı Külünç Ağası Ali Mehdi Altın'la kazandı. Time Tag sırasıyla son düzlüğe çıkıldı. beş numaralı Laguna Sunset düzlüğün başında, bir numaralı Amber Treasure'ı atlattı. bir buçuk boy kadar da fark yaptı. Amber Treasure ikincilikte, geriden üç numaralı Dark Simone'da çabaları var ancak son iki yüz metreye doğru yaklaşılırken lider beş numaralı Laguna Sunset fark üç boy kadar. bir numaralı Amber Treasure ikincilikte, son yüz metreye girilirken de beş numaralı Laguna Sunset önde, gerilerden iki numaralı Altın Orda geliyor son elli metre. Lider Laguna Sunset, Altın Orda geliyor. Laguna Sunset kazanıyor. iki numaralı Altın Orda ikinci, bir numaralı Amber Treasure üçüncü, on iki numaralı Yelana dördüncü olurken beşincilik kararı varış hakemlerine kaldı. Yarışı beş numaralı Laguna Sunset Ertuğrul Can Kılıç'la kazandı.
sekiz numaralı Cebe Alp üçüncülükte içeride, iki numaralı Hayatımın Canı dışta, altı numaralı Gurbet Ateşi, onun dışında dokuz numaralı Eyyami Bahur. Son üç yüz metreye dört boy farklı önde geldi. yedi numaralı Toz Koparan dışarıdan dokuz numaralı Eyyami Bahur'un ve iki numaralı Hayatımın Canı'nın atakları var. Son iki yüz metreye girilirken beş boy farklı yedi numaralı Toz Koparan önde, dokuz numaralı Eyyami Bahur araya azaltmaya çalışıyor. Son yüz metreye de yedi numaralı Toz Koparan önde geliyor. dokuz numaralı Eyyami Bahur'un atakları sürüyor. Toz Koparan önde. yedi numaralı Toz Koparan kazanıyor. dokuz numaralı Eyyami Bahur ikinci, üç numaralı Babatuna üçüncü, iki numaralı Hayatımın Canı dördüncü, altı numaralı Gurbet Ateşi de yarıştan beşinci olarak ayrıldı. yedi numaralı Toz Koparan Ertuğrul Can Kılıç'la kazandı.
Bir buçuk iki boy farklı önde çıktı. İkincilikte kaldı bir numarada Yol Kıran, daha geriden yedi numarada Vet Cihan'ın da atakları var. Son dört yüze girildiğinde üç numarada Fırtına Yürek liderliğini iki boy farkla sürdürüyor. İkincilikte bir numarada Yol Kıran var. Bariyer dibinden beş numarada Balak Gazi'nin de atakları var. Son iki yüze yaklaşılırken üç numarada Fırtına Yürek iki buçuk üç boy farkla önde. Bariyer dibinden yaptığı ataklarda beş numarada Balak Gazi ikinciliğe girmeye çalışıyor. Dışında da bir numarada Yol Kıran var. Son yüze girildiğinde üç numarada Fırtına Yürek farkı dört beş boya kadar çıkartıyor ve Ertuğrul Can Kılıç'la kazanıyor. bir numarada Yol Kıran ikinci, beş numarada Balak Gazi üçüncü, altı numarada Kral Ahmet dördüncü, yedi numarada Vet Cihan'da beşinci oldu. üç numarada Fırtına Yürek Ertuğrul Can Kılıç'la kazandı.